Evet, burası Manisa Karataş Terziler civarında bir kanyon. İsmini daha sonra bakacağım sizin için. Yolda gördük, girelim dedik. Yine köy mükemmel bir yere inşa edilmiş. Ya ben hep şunu söylüyorum ama burada bu bölgede daha fazla eski medeniyet, antik çağ medeniyeti olacağını düşünüyorum. Bir yandan da tabii bu yapıların hem volkanik hem depremsel olmasından kaynaklı yok olması da, antik şehirlerin yok olması da muhtemel olmakla beraber araştırmaya açık bir coğrafyada yaşıyoruz. Tabii bunun için ödenek gerekli. Sınırlı ödenekler nedeniyle de ne yazık ki burada kalıyor her şey.
Evet, şu anda gerçekten mükemmel bir coğrafyadayız. İndik durduk. Belki daha fazla vakit harcamalı, belki buranın tarihiyle ilgili araştırmalar yapılmalı. Ama biz şu an için sadece yolumuzu değiştirip bizim için 10 dakika uğradığımız bir yer olarak hafızamızda, anılarımızda kalacak. Sizi de dışarı çıkmaya, bu gibi yerleri keşfetmeye teşvik ediyorum ve öneriyorum aynı zamanda.